bir iki Puretech motor başımızın belası mı, alalım mı almayalım mı? Gelin açıklayalım size. Arkadaşlar bir iki turbo üç silindirli Puretech motor, Stellantis grubunun yeni motoru ve bu motorla ilgili çok şikayetler geliyor. Nedir şikayet? Şu görmüş olduğunuz bakın triger kayışı. Burada e, yağlı kayış kullanılıyor. Dolayısıyla bu kayış kopuyor. E, başına çok büyük işler gelenler var. Yani kayış koptu mu, triger koptu mu? Eyvah eyvah, motor komple gidiyor. Peki niçin bu duruma geliyor? Niçin bu kayış kopuyor? Kullanılan yağdan dolayı. Bu aracın yağı, yani P S A grubunun üretmiş olduğu bir iki turbo Puretech motorun yağı çok özel. Bu P S A grubunun, bakın burada hemen adam onayını almış. Bakın gördünüz mü? P S A'nın onayı olan yağın mutlaka kullanılması gerekiyor. Aracı uygun özellikle yağ kullanmadığınızda işte bu triger, yağlı triger böyle parça parça dökülüyor. Kısa sürede böyle yirmi binde otuz binde dağıldığını, parçalandığını ben biliyorum. Servisimize motor için gelenler oldu. Bu noktada katil kim? Motor yağı. Motor yağı çok önemli. Özellikle dışarıda bakım yaptıracaksanız çok dikkatli olmanız gerekiyor. Serviste buna dikkat ediyorlardır muhtemelen ama özel servislerde dışarıda yağ bakımı yapacaksanız başınıza kötü şeyler gelebilir. L P G montajı yaptığımız ve şu anda üç yüz bini deviren araçlarımız var. Bakım için bizi tercih ediyorlar ve doğru yağı kullandıktan sonra da emin olun sorun sıkıntı yok. Buradaki katil, tekrar ediyorum, katil kullanılan motor yağı.